Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisin? Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olasın. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Gençler hoş geldiniz. Ne var ne yok? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ne zaman geldiniz?
Bugün sabah geldim.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Eyvallah. Özellikle teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Avrupa'daki çalışmalarımızın bir bölümünü burada nasıl kardeşlerimizle birlikte yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz diye istişarelerimizi yapmak için zaman zaman gelip gidiyoruz. Gelmişken de burada devlet ricalimizle de onlarla da hasbihal etmek ve bu konularla ilgili de müzakere etmek için sizlerle de randevu istiyoruz.
Evet.
Geliş gayemiz, burası zaten bizim vatanımız. Buralara destek olmak, gerek buradaki ihtiyaç sahibi olan, üniversite okuyan veya uluslararası boyutta eğitim yapacak olan öğrencilerimizin Avustralya'dan Amerika'ya kadar bizim yapılarımız var.
Evet. Evet.
Gerek burs verme, gerekse orada konaklama, eğitim konusunda yardımcı olabilme. Burada da ihtiyaç sahibi olan insanlara zaman zaman biz çok büyük aksiyonlar yapıyoruz.
Milli görüş doğrultusunda yapmış olduğu faaliyetleri biliyorum, takip de ediyorum ve sizleri takdir ediyorum. Çünkü bir dünyada yaşanan bir İslamofobi var, İslam düşmanlığı vardır. Dolayısıyla Müslümanların da örgütlenmesi ve kendi milli görüşlerini, kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini yaymaları veya bir araya gelmeleri, danışma ve dayanışma halinde olmaları da gereklidir esasında. Bu dayanışmanın içerisinde tabii ki maddi manevi her türlü dayanışma olması gerekir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 40. kuruluş yıl dönümünde sizi Kıbrıs'ta görmek bizi mutlu etmiştir. Barış Harekatı döneminde Sayın Başbakan Bülent Ecevit ve Milli Görüş Teşkilatı'nın o zamanki lideri Necmettin Erbakan hükümetteydi. Kıbrıs Mutlu Barış Harekatı'nın gerçekleşmesinde tabii ki Necmettin Erbakan'ın, Allah rahmet eylesin, rolü çok büyüktür. Tabii ki Ecevit'e de Allah rahmet eylesin. Fatin Rüştü Zorlu, Menderes, bunlar hepsi de Kıbrıs konusunda çok aktif görevler yapmışlardır zamanında. İsimlerini daha sayabilirim, birçok isimler. Ama 74 Mutlu Barış Harekatı'nda tabii ki Erbakan Hoca'nın işte İfadeleri, sözleri hala daha kulağımda çınlıyor ifadeleri. Yine daha sonra bırakın orada federal görüşmeyi, orada artık bağımsız bir cumhuriyet vardır şeklindeki sözleri de sizlerin de malumudur. Dolayısıyla milli görüş her zaman daima bizim milli bekamız olması gerekir. Milli beka anlayışı içerisinde hareket etmemiz gerekir. Sizlerin bu çalışmalarını tebrik ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Cumhuriyet bizim için esastır. Cumhuriyeti yaşatmak, kökleştirmek, ileriye götürmek, tanıtmak elbette hepimizin görevidir.
Çekiyorum efendim.